Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün Fatih Camisi'nin önündeyiz. Türbe kapısından girdik. Bugün buranın pazarıymış, çarşamba pazarı. Genellikle kıyafet üzerine pazar varmış sanırım. Biraz yoğun bir gün. Böyle bahçesi. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin türbesine girdik az önce. Şöyle dışarıdan bir görüntüsünü çekelim. Türbenin dışarıdan görünümü. Tavanlarda bayağı bir işlemeler. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin kabri. Yanında başka türbeler de var. Şöyle onlara da uzaktan bakalım. Şimdi de Gülbahar Hatun türbesine geçtik. Az önce uzaktan görüntüsünü çekmiştik. Tabi buralarda mübarek zatlar yatmakta. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin türbesiyle yakın birbirine. Gülbahar Hatun Fatih Sultan Mehmet Han'ın zevcesi diye burada yazıyor. Etrafında kabirler. Gülbahar Hatun türbesinin içinden küçük kesitler. Allah-u Teala hepimize burada yatan insanlar gibi kendine yakın güzel insanlar olabilmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Fatih Camisi etrafında güller, kabirler. Buralarda hep güzel insanların kabirleri var. Arkadaşlar Fatih Camisi avlusunda gezimize devam ediyoruz. Gazi Osman Paşa Türbesi'ndeyiz. 1833-1900 yılları arasında yaşamış Plevne Marşı ile de bilinen Gazi Osman Paşa'nın türbesi. Allah mekanını cennet etsin inşallah.
Fatih Camii avlusundan görüntülerle devam edelim. Böyle bir fıskiyeli havuz var. Güzel bir park var yan tarafta. Şöyle Fatih Camisi'nin girişinden, bu cephesinden de bir görüntü alalım. Şu kapıdan girmiştik. Fatih Camii'nin içine girdik arkadaşlar. İkindi namazı vakti. İçeriden görüntüler bu şekilde. Bayağı büyük, devasa kolonlar var. Tavanı da çekelim. Caminin içinde dolaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tavanlar bu şekilde işlemeli. Fatih Camii avlusuna çıktık şimdi. Başka bir kapıdan görüntülerini çekeceğim. Burada yine havuz var. İnsanlar buralarda pazardan gelenler kimisi dinleniyor. Kimisi bir şeyler atıştırıyor. Caminin kapısını çekelim. Avlu kapısı.